Peki hocam, eserlerinize baktığımız zaman Siyonizmle ilgili eserleriniz var, Yahudilik ve Masonluk diye eseriniz var, yine İsrail egemenliği ile ilgili eserleriniz var. Bütün bu eserlerinizi ifade ettikten sonra dünyadaki akıtılan kanlara ve yaşatılan zulümlere baktığınız zaman ne görüyorsunuz? Yani bu savaşların perde arkasında ne var? Tamam, Müslümanlar için biraz önce ifade ettiniz ama o Siyonist güçler için ya da bu savaşların arkasındakiler için neler söylersiniz?
Şeytan daha ilk başlangıcında Allah'a diyor, ben diyor senin halis, samimi kulların dışında hepsini sapıtacağım diyor. Bir tek samimi kulların bana uymazlar diyor. Özetle. Allah da bunun doğru olduğunu söylüyor mealen. Bu şeytanın faaliyetlerinin yoğunlaşmasıyla ilgili bir şey. Yani ateist Siyonizmin, Masonluğun arkasında doğrudan şeytan vardır. Şeytandan özellikle Masonluk ve ateist Siyonizm doğrudan bilgi alırlar şeytandan. Şeytan ayette diyor onlara diyor adeta kabuk gibi bağlamıştır diyor. Onların artık mürşidi konumuna geliyor. Trans haline geçerek şeytanla bağlantıya geçiyorlar. Ve şeytan onlara ne söylese bunu yapıyorlar. Yani bu kadar kan akıtılması, bu savaş kararları, böyle bu kadar büyük fitneler, bu oyunların kökeninde şeytanın talimatları yatar. Yoksa bir mason normal bir aile babası, garibanın teki oluyor. Bu böyle bir zalimane kararı alamaz. Bu kararın alınmasında şeytanın ilhamı vardır. Şeytanın onu yönlendirmesi vardır. Bu adamlar şeytandan da aynı zamanda çok korkan insanlar. Yani şeytanın sözünü tutmazlarsa şeytanın onları çok ezeceğini, rahatsız edeceğini düşünüyor. Hakikaten de şeytan bunlara musallat oluyor. Bunları bunalıma sokuyor. Bunları delirtecek hale geliyor. Bunlar da şeytan ne derse onu yapıyorlar. Çünkü Allah'a bağlı değiller. Allah'a bağlı olmayınca artık şeytanın askeri olur ve yakasını ondan kurtaramazlar. Buna karşı da yine çözüm Müslümanların aşkla, şevkle birbirine bağlı olmaları, bütün İslam aleminin kardeşlik bağı içerisinde tek bir merkezden sevgi içerisinde, barış içinde, kardeşlik içerisinde beraber olmalarıdır ve bu disiplinin sağlanması.